Kanadı hatalı vasistas konumunda bıraktıysanız tekrar kapattığınızda balanslara oturmamış olabilir. Bakın sol taraftaki boşlukla sağ taraftaki boşluk farkını görüyorsunuz. Bu kanadın aslında balanslara takılı olmadığını gösterir. Vasistas yatırma pimini çekin. Zaten gördüğünüz gibi kanadın bir tarafı boşta ve aşağı düştü. Bakın soldaki o balans girişimiz en yukarıda, sağdaki ise neredeyse en aşağıda. Bunları aynı hizaya getirmemiz ve kanadı yerine takmamız gerekiyor. Bu durumda bu sorun çözülecektir. Size yine yardımcı olacak şey bir kurşun kalem ve bir düz tornavida olacak. İsterseniz ölçü alıp işaretleyip yapabilirsiniz veya göz kararı iki tane iki tarafı da aynı hizaya getirebilirsiniz. beş santim bir yükseklikte durması kanadı yerine monte etmeniz açısından size kolaylık sağlar. Düz tornavidayı içeri sokun, doksan derece çevirin. Kuvvet uygulayıp çizdiğiniz, hizaladığınız çizgiye kadar balansı getirin ve tekrar yukarı doğru çevirin. Diğer tarafta da aynı işlemi yaptıktan sonra kanadı yerine takabiliriz. Unutmayın, düzgün açılıp kapanan vasistas sistemlerinde bu sıkıntı yaşanmaz. O yüzden temizlik yaparken lütfen kanadı yatırırken dikkatli olun. Kanadı en aşağı pozisyondayken kesinlikle vasistas yatırmayın. En azından beş santim yukarıya kaldırmış olduğunuza dikkat edin.